İkincisi, kıyamet sahneleriyle ilgili ayetlerde de gördüğümüz kadarıyla kıyamet koptuğu zaman insanların hala yaşamakta olduklarına dair anlatımlar var. Tabii mesela diyor ki yıldızların ışığı karardığı zaman, şimdi yıldızların ışığının karardığını kim seyrediyor, görüyor, gözlemliyor? İnsanlar var demek ki dünyada o zaman. Bu yıldızların ışığının kararması da acayip bir şey. Bu da kıyametin kara deliğin içine güneş sisteminin girmesiyle olacağını anlatıyor. Çünkü bir yıldızın ışığının dünyaya ulaşmaması demek kara deliğin olay ufkuna yakalanması manasına gelir. Yıldızın ışığını bükebilecek tek kuvvet, yani dünyaya ulaşmasını engelleyecek tek kuvvet kara deliğin çekim alanıdır ki yıldızın ışığı karardığı zaman dediğine göre hem bunu gözlemleyen insanlar var dünya üzerinde hem de bir kara deliğe yakalanma var. Ve bu da öyle bir günlük iki günlük bir süreç de değil. En az 120 yıl süreci söyleniyor. Yani hadislerde var bu gibi şeyler. Onun için ben insan nesline evet dönük çalışmalar olduğunu düşünüyorum. Daha doğrusu şu anda yani bu yaşadığımız 2021 yılında veya 21. yüzyılda bunu yapabileceklerini zannetmiyorum. Burada yapılacak olan şey şu: Deccali sistemi hazırlamaya çalışıyorlar ve bunun ön çalışmalarıdır bunlar. İşte genetik alanında olsun, robotik alanda olsun, yapay zeka alanında olsun. Belki de kendi hakim oldukları bölgelerde insanlar üzerinde de çalışma yapıyorlardır. Kaçırılan bir sürü çocuk var, bir sürü insan var kaybolan. Onlar üzerinde böyle kaçak, gizli, devletlerin haberi olmadan yapabilirler bu tarz çalışmaları. Buradaki amaç şu: yeni bir şey üretebilir miyiz? Genetik bir, biyolojik bir robot ve buna bilgi yükleyebilir miyiz? İşte bu yapay zeka ile bunu birleştirip bir şey yapabilir miyiz? Ama bunu insanlık neslini şu an için yok etmek için değil, kendilerini daha güçlü, daha hakim, daha yönetici pozisyonda tutabilmek için yapıyorlar. Ve başarılı olamayacakları da anlaşılıyor yani. Mutlaka Allah'a inanan insanlar kalacak. Onlarla mücadele eden insanlar kalacak. Yani burada mesela Kur'an-ı Kerim'i inceleyen insanlar da farklı farklı yorumlar yapabilirler. Çünkü ayetlerden çıkan sonuçlar, mesela işte bu arkadaşlarımıza aşı konusunda nasıl farklı düşünüyoruz? Aynı şeyden, aynı teorinin devamı olarak bir yere geldikten sonra mesela Konya yoluyla Antalya yolu ayrılıyor. Ben diyorum ki doğru yol Antalya'ya git, onlar yok Konya'ya gidelim diyorlar. Şimdi burada böyle yorum farklılıkları olabilir. Metinler üzerinde de olabilir. Ben kendi yorumumu söyleyeyim. Benim yorumuma göre Zülkarneyn ayetlerinden ve diğer kıyamet sahnelerinin anlatıldığı ayetlerden anladığım kadarıyla kıyamet güneş sisteminin kara deliğe yakalanmasıyla kopacak. Ve zaten bunun bugün bilimsel karşılığı da var.
Yani solar apex denilen bölgeye güneşin kendisi çekiliyor. 37 derecelik bir açıyla galaksinin etrafında attığı turdan sapması var güneşin. Güneş sapınca güneşin içindeki bütün gezegenleri de saptırıyor. Yani bütün güneş sistemi belirli bir açıyla belirli bir noktaya çekiliyor. O noktanın adı solar apex, bilimsel bir ismi var. Orada bir kara delik olduğu düşünülüyor. Hatta bu kara deliğin daha önce güneşin ikizi olduğu olabileceği konusunda yorumlar da var. Şimdi o bölgeye şu anda işte 37-39 derece deniyor. Böyle bir açıyla sapması var. Bu yeterli olur mu olmaz mı? Bunun yeterli olması için ne olabilir? Bunun yeterli olması için benim yine yaptığım çalışmalara göre Venüs gezegenini, çünkü Venüs gezegeni Güneşin etrafında diğer gezegenlerin aksine saat yönünde dönüyor. Bütün gezegenler saat yönünün tersine döndüğü halde o saat yönünde dönüyor. Şimdi buna bir başka bir gezegen de katılırsa eğer Güneş sistemi güçsüz kalacaktır. Yani Güneş etrafındaki gezegenleri kontrol etmekte güçsüz kalacaktır. Güneşin çekim alanı güçsüzleşecektir. Güçsüzleşince bu polar apex'teki kara deliğe yakalanması daha kuvvetli bir çekim olacağı için daha hızlanacak diye düşünüyorum. Peki bu gezegenlerden Venüs'e eşlik edebilecek olan hangisidir diye baktığımızda, hadislerden de baktığımızda, diğer bilgi kaynaklarını araştırdığımızda dünyadaki kutup taklasının buna sebep olabileceğini görüyoruz. Dünyada kutupların yer değiştirmesi, kutup taklası dünyanın güneş etrafındaki dönüş yönünü değiştireceği için bu olması çok muhtemel bir şeydir. Bunun da ben kendi araştırmalarıma göre 2030 senesiyle 2100 yılları arasında her an olabilme ihtimali olacağını söylüyorum. Evet, yani o sürece de girmiş durumdayız. Ama bu kutup taklası olduktan sonra hemen olmaz bu. Tabii kara deliğin olay ufkuna yakalanması da bir süreç alacaktır. Bunun da aşağı yukarı gene 150-200 yıla yakın bir zaman alacak. Olay ufkuna yakalandıktan sonra da artık geriye dönüşün olmadığının en az 120 sene süreceği de birçok hadiste var, anlatılmış. Yani şöyle söyleyelim, eğer bugün yakalansa, dünya takla atsa bugün ve bu olay başlasa, yani en az 300-350 sene var demektir. Ama tabii bu artık kıyamet dönemi olduğu için burada olağanüstü şeyler olacak. İşte zaten kutup taklası dediğimiz şey bütün dünyadaki iklimlerin değişmesi, bütün her şeyin, siyasetin değişmesi, sosyolojinin, hatta Müştak Baba'nın bazı şiirlerinde var.
Gökyüzü kıpkırmızı olacak. Bütün astronomi alimleri, o ilmi nücum diyor, astronomi alimleri bildiği bütün bilgileri bir kenara atıp tekrar sıfırdan başlayıp tekrar astronomi ilmini sıfırdan icat etmeye başlayacaklar diyor. Yani şimdi böyle şeyler var. Çünkü bu çok da anlaşılır bir şey. Çünkü takla olduktan sonra dünyanın güneş etrafındaki dönüş yönü değişiyor. Mevsimler değişiyor. Burçların yani presesyon dediğimiz hadise değişiyor. Bu presesyon çok önemli. Presesyon geriye dönüyor. Bunun Kur'an-ı Kerim'de de işaretleri var. Ben kitaplarımda anlatıyorum. Kehf suresinde anlatılan balığın canlanması falan hep bunun sembolik işaretleridir. İşte orada sanki zaman geriye işliyormuş gibi oluyor. Bizim bildiğimiz zaman ileriye aktığı halde evrensel zaman geriye akıyormuş gibi oluyor. Balık çağından çıkılıp tekrar balık çağına giriliyor. Yaz mevsiminden çıkılıp tekrar yaz mevsimine giriliyor. Bütün iklimler değişiyor. Ekonomiler allak bullak oluyor. Çok güçsüz gördüğünüz devlet çok güçlenebiliyor. Güçlü devletler yıkılabiliyor. İşte bu şeylerin tahmin edemedikleri ve hesaplayamadıkları bir nokta olarak bu Kur'an-ı Kerim'de de anlatılıyor. Yani bu Illuminati mi, küreselciler mi diyelim? Bunların sisteminin buradan ilk yarayı aldığı ve tepe taklak olduğu. Buradan ben öyle anlıyorum. Yani onların sistemini hesaplamadıkları bu konu. İklim konusunda şöyle söyleyeyim. Şimdi bunların geleneksel bilgilerinde Tevrat'ta, Kur'an-ı Kerim'de de var. Hazreti Yusuf, yani Yusuf suresi var komple. Tevrat'ta da aynı olaylar anlatılıyor. Orada Yusuf suresinde sembolik olarak 7 yıl kıtlık, 7 yıl bolluk anlatılıyor ve bunun iklimsel bir değişim olacağı orada anlaşılıyor. Hazreti Yusuf'un Yusuf suresine baktığımızda hayatının hepsini şöyle bir önümüze koyup sembolik bir okuma yaptığımızda İsrailoğulları özelinde bütün dünyadaki insanlığın tarihinin anlatıldığını görüyoruz. Ve bunun bir olağanüstü insanlığı tehdit edebilecek boyutta bir kıtlık ve bolluk dönemlerinin gelebileceğini anlıyoruz. Mehdi zamanındaki hadislere baktığımızda bir kıtlık döneminden sonra bir bolluğun geldiğini, anlatıldığını görüyoruz. Yani şunu söylemek istiyorum. Küreselciler aslında bu ezoterik ve dini bilgilerden insanlığı işte ahir zaman dediğimiz dönemde büyük bir kıtlığın beklediğini biliyorlar ama bunun nereden kaynaklandığını bilemiyorlar. İşte bu benim söylediğim kutup taklasından olacak büyük ihtimalle. Benim tahminim bu. Şimdi bunu bildikleri için Bu konuda çok yoğun araştırmaları var. Ve bize, yani bilim camiasına anlatmadıkları, keşfettikleri birçok bilgi olduğunu düşünüyorum. Ve bu doğal bir döngü. Bu doğal döngünün de 3500, 3500, 7000 yılda buna eşlik eden bir yan bir destekleyicisi bir doğal bir olay var. Yani kutup taklası 38.000 yılda olmasına rağmen buna eşlik eden 7000 yıllık başka bir döngü var içinde. Bu döngü de dünyanın eğimiyle ilgili, mevsimleri oluşturan eğimiyle ilgili. Bu bazen 21 dereceye geliyor. 3500 yıl sonra 24 dereceye geliyor. 24 dereceden tekrar 21 dereceye dönmesi de 3500 yıl alıyor. Yani 7000 yılda bir değişen döngü var. Bu 38.000 yıllık döngünün içinde böyle 7000 yıllık döngüler var. Şimdi biz şu anda 23.7 dünyanın eğimi 23.8'e doğru gidiyor. 23.9, 24. Şimdi bu çok acayip iklimsel değişiklikler oluşturuyor ve sıcaklık artışı oluyor burada. Çünkü burada neden sıcaklık artışı oluyor? Güneş daha fazla kuzey enlemlere gitmeye başlıyor. İşte onun için kutuplardaki buzlar falan eriyor. Yani sıcak bir dönem. Bu bayağı sürebilir. Yani 200-300 yıl sürebilir ve insanlığın son döneminde bu önce işte kutup taklasından önce büyük bir kuraklık dönemi yapabilir. Ben kutup taklasının 2100'lü yıllara doğru olabileceğini düşünüyorum ama ona kadar da işte böyle kuraklık dönemleri olabilir. Ben bunu tahmin ettiklerini düşünüyorum. Buna göre kendilerine göre bir senaryo çıkartıyorlar. O senaryoda da şu: bütün dünyanın aslında dijital teknolojiye geçmesi lazım. Çünkü artık araba fabrikalarında şurada burada hep robotik sistemler var. Fakat bu fabrikalar ülkelerin altyapısı buna müsait olmadığı için daha da geliştirilemiyor. Yani komple robot sistemi yapılamıyor. Her şeyi birebir robotun yaptığı bir sistem yok şu anda. Ona geçmek için bir altyapı yapılması lazım.